Yani çok mutluyuz gerçekten. Zaten ilk maçtan avantajımız vardı 1-0. Burada da ilk yarı tam istediğimiz oyunu oynayamasak da çok acelemiz yoktu. Çünkü 1-0 öndeydik. Sonrasında ikinci yarıda gelen gollerle net bir skorla buradan galibiyetle ayrıldık. Evet, finale adımızı yazdırdık. Kötü giden bir sezon bizim için. Hedeflerden uzak aslında. Ama finalde olmak mutluluk verici. Ya evet, dediğiniz gibi Beşiktaş finalde rakibimiz. İnşallah onu yenip kupayı kazanmak istiyoruz. 10. olacak bu kupayı da alırsak. En son aldığımızda zaten 2019'da kimse kalmadı gerçi. Ben ve Hüseyin Türkmen var bizim. İki kişiyiz takımda. Apo hocamızın da Ziraat Kupası eksik Trabzonspor'la birlikte. İnşallah kupayı finalde almak istiyoruz Beşiktaş'a karşı. Yani futbolda inişler çıkışlar tabii ki oluyor. Her futbolcu hep en yüksek performansı veremeyebiliyor. Bazen inişler bazen çıkışlar oluyor. Ama dediğim gibi ben Trabzonspor için elimden gelen en büyük mücadeleyi her zaman göstermeye çalışıyorum. Bazen istediğim gibi oluyor, bazen olmuyor ama dediğim gibi ben Trabzonspor için elimden gelen her şeyi her zaman sahada yapmaya çalışıyorum. Finale kaldık, mutluyuz. İnşallah finalde kazanmak istiyoruz. Taraftara da çok teşekkürler bugün. Özlemiştik, hiç sahada taraftar olmadı ya. Bayağıdır. Bugün güzeldi yani. Taraftarsız tabii ki çok konsantre olamıyorsunuz. Bugün de yanımızdalardı. Onlara da çok teşekkür ediyorum.